MyInventory raporları, alımlar. Yine Business Dates'tan ilgili tarih aralığı seçilir. Burada tarih aralığı seçilirken dönemlerin üzerine tıklanabilir. Mouse seçili durumdayken belirli dönemler seçilebilir. Kontrol tuşuna basılarak dönem seçimine devam edilebilir. İlgili dönemler seçili dönem ekranında görüntülenir ve rapor çalıştırılır. Yapılan alımlar ekrana gelir ve Excel'e gönderilebilir. Alım detayı görüntülenmek için ilgili alımın üzerine tıklanması yeterlidir. Eldeki stok raporu yine belirtilen tarihteki eldeki stoğu görüntüler. Tümü veya sadece bir adet lokasyon için rapor alınabilir. Rapor ekrana geldikten sonra Business Date seçeneğiyle tarih düzeltilebilir. Verilen dönemdeki stoklar, birimleri, eldeki stok miktarları, ortalama fiyatları ve toplam tutarları görüntülenir. Other Filter seçeneği ile istenirse rapor daraltılıp tekrardan çalıştırılabilir. Görüntülenen rapor yine P D F veya Excel'e gönderilebilir. Güncellenen envanterler envanter raporu altından takip edilir. Yine ilgili dönem üzeri tıklanma yolu ile seçilebilir.
Belirtilen tarihlerdeki envanterler ekrana gelir. Envanter ismine tıklanarak alt grup bazında envanter görüntülenir. Tümü görüntülenmek için deponun ismine tıklanır. Sayım miktarları, sayım değerleri, hesaplanan değer ve tutarlar, fark miktarları, fark tutarları ve yüzdeleri görüntülenebilir. Yine Excel veya P D F'e gönderilir. Sayım girişi yapılmış ancak henüz güncellenmemiş olanlar veya güncellenenler, envanterler tüm statülerde raporlanır. İlgili dönem seçilir ve rapor çalıştırılır. Envanter tipleri durum altında görüntülenir.